Best Oyun'dan herkese merhabalar. Bugün Plague'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir haber çıktı. Zombi Orta Afrika içinde yayılıyor. Orta Afrika artık hastalıklı. Yarattığın hastalık salgın olma yolunda önemli bir adım attı. Yeni bir ülke enfekte olunca D N A elde etmek için kırmızı dairelere tıkla. Yani şu galiba, şu kırmızı arkadaşa basınca yeni ülkelere yayılıyoruz. Olay bu sanırım. İpucu. Kırmızı boncuklarla D N A puanı kazan. Tamam. Şunu da al. Bu arada hastalığımız çok güzel gidiyor. Zombi daha fazla ülkeye bulaşıyor. Zombi daha fazla ülkeye başlar. Hastalık menüsünden yorum özelliklerini geçerek kontrol edebilirsin. Evet. Şimdi zombi hala fark edilmemiş. Biz fark ettireceğiz. Şunu toplayalım. Salgınımıza girelim. Şimdi şu ıı, belirtiler değil de yayılmada havayı geliştirmek istiyorum. Ne? Kaldırmak istemiyorum. Ben arttırmak istiyorum. Düşür. Düşür. Ha, hava bu kadarmış. Şunu geliştir. O zaman ya da yetenekleri geliştirelim. Şimdi yetenekte de gelişmiyor. Belirtiler paranoya. Evet, tam bir psikopatız şu an. Dünyada ha veremden daha bulaşıcı. Zombi dünyada veremden daha fazla insana bulaştı. Çok bulaşıcı bir hastalık. Ben yaparım da bulaşıcı olmaz mı? Yani ben yaptım sonuçta. Bakın iyice kırmızılaştı buralar. Hala kırmızılaşmaya devam ediyor. Bu hastalığın yayıldığının göstergesidir. Ee, bulantı belirtisi mutasyona uğradı. Zombi D N A puanını uygulamadan bulantı. O kendisi kendini geliştirmiş. Gayet güzel.
H I V'den daha fazla. Ne ki bu? Aşırı derecede bulaşıcı bir hastalık. Şuraya da bulaştır. Bakın iyice kızardı hatta. Yani ooo. Bir şey diyeyim mi? Batı Afrika felç. Terk. Zaten Afrika kötüydü, iyice kötüleşti. Yeni küçük hastalık yani. Batı Afrika hükümeti normal sağlık kontrolü zombi olarak adlandırdı. Ha, doktorlar zombi olarak adlandırmış bizim bu şeyi. Genelde zararsız görünüyor ama fazla incelenmeli. Ülkelerde basılıp bildiriliyor. Türkiye'de durumda sıfır ölü, sıfır hastalıklı. Hala hiç öldürmemişiz. Yani hiç öldürememişiz. Hmm. O değil de Batı Afrika'yı şu an bildiğin yani iyice kırmızılaştı. Şunu da al bu arada. Ee, zombi tespit edilmiş. Heh. Zombi için tedavi hazırlanıyor. Hmm. Şu veriler, verilere bakarız sonra. Şu salgına gel. Şu ha. Ne yapsak ya? Nöbet, nöbet, nöbet geçirsin. Nöbet geçirsin. Delilik. Üf, bunların hepsini açacağız arkadaşlar. Batı Afrika tedavi çalışmalarına başlattı. Batı Afrika zombi tedavisinin ilk bilgilerine tedaviye başladı. Fazla olmadığı için uzun bir süre beklenecek. Bildiğin şu an biz Batı Afrika'yı felç ettik. Daha o yeni bir yere de bulaştık. Angola'ya da bulaştık. Aha. Hastalığın ilk öldürdüğü yer Batı Afrika. Ee, tabii ki de berbat bir şeyin başlangıcı. Evet. Öldürmeye de başladı hastalığımız yani.
Ee, bakın bayağı bir ölü var <laughs> yani şu an. Oo, bir şey mi? Brezilya'ya gittik. Nasıl gittik Brezilya'ya? Ha, gemi yoluyla gittik. İyi yani gemi yoluyla gittiysek. İyi yani. Bakalım bu ne? Mısır'a. Mısır'a ulaştık. Mısır'dan Türkiye'ye çabuk geçer. Yo, Mısır'a ulaşmamış. Sudan. Sudan galiba. Yeni bir yer Orta Afrika. Dünya menüsü yararlı veriler içerir. Bakın görüyorsunuz. Bildiğiniz bu dünyayı yani bildiğiniz dünyanın anladınız. Şu yetenekleri geliştireceğim şeylere karşı. İlaç, ısı, soğuk. İlaç tabii ki. Bu ne? Bakteriyel. Geç bunları ya. Oh, evet. Görüyorsunuz. Fas tedavi araştırmalarını başlatıyor. He. Bakın arkadan öksürük sesi geldi. Ee, Afrika neredeyse. Abi biz iyice yayıldık ya. Arjantin'e kadar gittik. Yani helal. Bu ne? Türkiye mi? Geç bunu. Türkiye hala sıfır. Ya Türkiye'ye gelmesin. Kız şu ses. Yalnız virüs cidden dünyayı felç ediyor. Ee, şimdi dünyaya bir baksak bakalım. Zombi tespit edildi. Şu anda yüzde yedilik bir alan hasta dünyada. Bakalım iyi yani. Araştırmaya katkıda bulunanlar: Fas, Batı Afrika, Cezayir. Ha, ne? Dünya grafiği. Hastalık var. Hmm. Enfeksiyon yayılma özeti. Bu ne?
Sağlıklı ülkeler. Türkiye, Yeni Gine, Orta Amerika. Yok olan ülke yok. Evet. Oyunda ülkeleri de yok edeceğiz. Üf. Afrika iyice kızardı. İyice yayıldı. Japonya yoğun sel altında. Bana ne Japonya'dan İngiltere'ye gittik bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. İngiltere'de sekiz kişi. Cidden Arabistan'a da gittik. İran'a gitmişiz. Ne? Şura şura. Üf. Yavaş yavaş. Sudan merkezdeki cesetleri yok etmeye başladı. Şu an oyunda cidden çok iyi gidiyoruz. Of. Oğlum çok hızlı öldürüyor. İnsanlar sakın hastalık kapmaya başlıyor. Ya ben ya. Az gaz maskeleri dağıtıyor. Bu arada bayağı bir şey geliştirdik. Ee, yayılmayı arttıralım biraz. Su geliş, suda gelişelim. Hayır. Hmm. Su ikide gelişelim. Bu neymiş? Hmm. Onu boş ver. Kandan gelişelim. Belirtilerde işsizlik, kusma. Biraz kussunlar. Yeteneği kalmamıştır zaten. Zombi korkunç hal. Hmm. Yani velhasıl şu an Afrika'nın yarısını pert etmiş bulunmaktayız. Bu arada tedavi işlemlerinin yüzde biri ıı, tedavi bize sökmez. Tedavi bize işlemez abisi. Onu da size bir söyleyeyim. Türkiye'de hala sıfır.
Ee, insanların yüzde yüz sağlıklı. Hatta bir espri yapayım. Siz de sağlıklısınız. Çok kötü bir espri olduğunun farkındayım. İyice yay, yayıl. Hii, Türkü. Türkü dedim. Delilik belirtisi mutasyona uğramış. Türkiye'de bayağı bir hastalıklı var şu an. Neyse, Mısır kara sınırlarını kapattı. Brezilya havaalanlarını kapatıyor. Üf beyler. Bir şey diyeyim. Bayağı iyiyiz ya. Yayılmada kemirgenleri geliştir. Bu ne? Böceği geliştir. Bir de yetenekleri diyeceğim. Yetenek için puan kalmadı. Hmm, şunu al. Şunu al. Şunu al. Görüyor musun? Bir ülke. İşte sadece bir ülke tüm dünyayı mahvetti. Ee, bu Amerika. Burayı bilmiyorum. Aa, Grönland. Orta Doğu böcek savar. Zombi takip listesine alındı. Desen zombi gözlem listesine alındı. Şimdiden durum vahim. Tabii ki vahim. Bu işin arkasında biz varız. Yani siz öyle kolay bir şey zannetmeyin bu mevzuyu. Ağlayan bir kız sesi. Evet. <sighs> Türkiye tamamen kırmızı oldu. Yeni Zelanda. Oo. Türkiye tedavi araştırmasında öncelik veriyor. Mavi baloncukları patlat. Ne ki bu mavi baloncuk? Aa, o mavi kırıcılar galiba şey. Tedaviyi geciktiriyoruz. Evet, anladım.
Bu arada D N A puanımız bayağı gelişti. Şu yetenekleri biraz, soğuk direnci, şu yayılmayı arttıralım. Yayılsınlar böyle. Hı. Evet, bu gelişsin. Bu galiba güzel bir şey. Yani iyi gelişmişiz. Gelişmek. Biraz belirtiler. Lan yetenekler. Biraz da belirtilere abandık mı? İyi ya, iyi. Tedaviyle mücadele et, ederiz her türlü. Şişler varmış, su dağıtıyorlarmış. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Ee, evet. Bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada telefon dondu, saçma sapan şeyler oldu. Evet.